Herkese merhaba. 22 Mart Salı gündemiyle Nöbetçi Editör'de yine beraberiz. Ukrayna ile başlayacağız. Artık herkes savaşa, işgale alıştı, kanıksadı. Artık haberler çok rutine bindi. Çok normal bir şeyden sanki uzun zamandır Ruslar oradaymış gibi haberler yapılıyor, konuşuluyor. Kötü tabii. Geçen hafta da konuşmuştuk. Ukrayna için kötü ama zaten Rusların çok uzun süreli bir plan yaparak girdiği konuşuluyordu. Yoksa çok kısa sürede işte hedeflerine ulaşamadı. Belki askeri olarak doğru ama Putin'in daha kalıcı hedefleri olduğunu söyleyenler haklı çıkacak gibi. Zelenski malum lobi çalışmalarına devam ediyor. Ukrayna'nın tezlerini, haklılığını anlatmak için genelde her gün bir parlamentoya konuşuyor. Bugün İtalyan parlamentosuna konuştu. Ukrayna'da herkes için savaşıyoruz, ölüm kalım mücadelesi veriyoruz dedi. Daha sonra kendisi konuşması bittikten sonra İtalya Başbakanı Ukrayna'nın AB üyeliğini destekliyoruz dedi. Ama ne kadar gerçekçi bir hedef pek gerçekçi değil. Çünkü Ukrayna'nın AB üyeliğine karşı olan ülkeler var. NATO'ya ve AB'ye şu aşamada üye olması pek mümkün görünmüyor. Zaten Zelenski de daha önce katıldığı yine böyle konferanslarda NATO'ya üye olamayacağımızı anladık. Kendi başımıza kaldık. En azından bizi koruyacak özel kararlar, özel protokoller uygulansın dedi. Zelenski Papa ile de görüştü. Kendisine dualar için, destekleri için teşekkür etti. Katoliklerin ruhani lideri. Katolikler demişken bir de işin Ortodokslar boyutu var. Malum iki tane büyük kilise var. Biri İstanbul'daki Ortodoks Kilisesi, Patrik Rum. Diğeri de Rusya. Bu iki büyük kiliseden bu savaşla beraber bir çatlak oluştu. İşgali destekleyenler, işgale karşı çıkanlar. Örneğin Hollanda'daki Ortodoks Kilisesi artık İstanbul'a bağlı olarak faaliyetini sürdürdüğünü söyledi. Daha önce Rusya'ya, Moskova'ya bağlıymış. Tabii Türkiye akıllı bir devlet olsa bu yumuşak gücü çok akıllı kullanır ama Patriği işte Fener adını koyuyorlar, kaymakamla muhatap ediyorlar. Bir de Heybeliada mevzusu var. Bütün Ortodoks dünyaya gidecek öğretmenler, papaz öğretmenler, din adamları Türkiye'de yetişebilir. Türkçe bilip bir Türkiye nosyonu alarak bütün Ortodoks dünyaya dağılabilir. Bu Türkiye'nin çok çıkarına, lehine olan bir şey. Ama Türkiye yıllardır bu kartını kullanmıyor. Bir de hep Fatih'e referans gösterirler. Ortodoks Kilisesi'ni kurması, kurumsal hale getirmesiyle ama kendileri ellerindeki bu önemli bir gücü kullanmıyorlar diyelim. Biden Rusların kimyasal silah kullanabileceğine dair güçlü işaretler olduğunu iddia etti. Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Pakistan'da İslam Ülkeleri Teşkilatı'nın Dışişleri Bakanları toplantısı var. Çavuşoğlu şöyle demiş: ümmeti olarak tek vücut olursak her engeli aşarız demiş Mevlüt Çavuşoğlu. Çavuşoğlu ve ümmet aynı cümlede bile ümmete büyük hakaret. Önemli bir haber sızdı Rus medyasına. Gazetenin adını tam söyleyeyim: Komsomolskaya. Kremlin'e yakın olduğu bilinen gazetede Rusların kaybettiği asker sayısı açıklandı. 9861 asker ölmüş. Hemen daha sonra bu haberi yayından kaldırmışlar. Ne kadar doğru? Kremlin'e yakın olduğu için gerçek rakamlara ulaşmış olabileceği iddiası var. O gazetenin iddiasına göre 9861 Rus askeri hayatını kaybetmiş. Tabii Ukrayna tarafında da kayıplar sivil olarak çok fazla. Bine yakın sivil hayatına, sadece sivillerden bahsediyorum. Bunların yüzünün de çocuk olduğu söyleniyor. Mariupol şehri çok duyuyoruz, çok duyuyorsunuz. Önemli bir şehir. Sebebi şu: Rusların daha önce ilhak ettiği Kırım'la o en son işgale sebebiyet, bahane olarak gösterdiği Donbas arasında bir koridor şehir. Direniş de çok güçlü. Ruslar orayı almak istiyorlar. Bir türlü de alamıyorlar. Hatta hala kaç gün geçti Mariupol şehrini bile alamadılar deyip Ruslara karşı da bir psikolojik harp yürütülüyor. Ruslar da Ukraynalılar da bu işi gerçekten gurur meselesi yaptı. Ruslar Mariupol şehrini alıp hem bir psikolojik üstünlük ele geçirmek istiyorlar hem de stratejik bir şehir. Dediğim gibi o iki Rus bölgesini birbirine bağlayacaklar ve Azak Denizi'nde Ukrayna'yı tamamen saf dışı bırakacaklar. Uzun süreli işgal planı dediğimiz zaman ele geçirmek istedikleri yerlerden bir tanesi işte orayla alakalı yoğun Rus bombardımanı ve askeri harekatı da artmış durumda. Bu Ukrayna Savaşı ile alakalı, işgalle alakalı son gelişmelerde her dakika bir gelişme yaşanıyor. Web sayfamızda bunları sizlerle paylaşıyoruz. Erdoğan'ın bugün bir misafiri vardı. Türkiye uzun süredir o eski düşmanlarla arası bozuk olan, limoni olanlarla bir bahar sürecine girdi. İşte Birleşik Arap Emirlikleri'ydi, İsrail Başbakanı derken 2017'den beri ilişkilerin kötü olduğu, Avrupa Birliği'nde de Türkiye muhalifliğini yürüten Hollanda Başbakanı Rutte Ankara'da Erdoğan'ın konuğu oldu. Geçen Cuma günü kendi Bakanlar Kurulu toplantısında Hollanda Başbakanı Türkiye'nin çok önemli bir ülke olduğunu, Doğu cephesinin savunmasının Türkiye'ye kaldığını, o yüzden çok önemli olduğunu söylemişti. İşte o Rutte bugün Erdoğan'ın misafiri. Henüz iki liderin kameralar karşısına geçmemişti. Ziyaretten sonra ne konuşulduğunu henüz öğrenemedik. Ama Türkiye'nin Hollanda'yla da arasını düzelttiği, Hollanda Başbakanı bu ziyaretiyle de bunu söyleyebiliriz. Hatırlarsanız Fatma Betül Sayan Kaya Hollanda'da seçimler var, gelip burada propaganda yapmayın. Çünkü siz propaganda yaptığınız zaman buradaki ırkçı partiler bunu çok kullanıyorlar ricasına rağmen ısrarla girmeyi denemişti. İşte gözaltı diyemeyeceğiz ama bakan Hollanda'ya girememişti. Troller portakal bıçaklamıştı. O şeyleri hatırlarsanız yine bir sürü tükürdükleri, bir sürü hakaret ettikleri ülkeyi de yine ağırlamış oldular. Bu Ukrayna krizinin, bu Ukrayna işgalinde böyle bir jeopolitiği oluştu. Türkiye tekrar önem kazandı. Niye? Çünkü enerji hatları ile alakalı Türkiye tekrar önemli oldu. Çünkü Rusya'ya yaptırım uygulanıyor. Bazı kullanılmayacak olan artık enerji hatları var. Nord Stream 2 gibi. O yüzden herkes Türkiye'nin ekipte olmasını istiyor. O yüzden bu ziyaretleri daha sık görüyoruz. Malum bugün Salı günü, bugün grup toplantıları vardı. Bahçeli ile Kemal Kılıçdaroğlu bugün kürsüye çıktı. Kılıçdaroğlu'nun gündeminde askeri öğrenciler vardı. Demirtaş Kavala vardı. Furkan Vakfı'na yapılan o polis terörü, polis şiddeti vardı. Dilerseniz önce bir Kılıçdaroğlu'nu dinleyelim. Daha sonra üzerine konuşacağız.
Yıllardır içeride olan askeri öğrenciler var. Askeri öğrencilere de Cumhuriyet Halk Partisi grubundan selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Az kaldı, merak etmeyin diyoruz. Bugün Bahçeli grup toplantısında eğer köprüden geçmem diyorsanız buyurun denize atlayıp yüze yüze karşıdan karşıya gidip gelebilirsiniz demiş. Tek bir sorum olacak. Sen barajı geçemeyince nereye yüzeceksin? Merakım o. Teşekkür.
Kılıçdaroğlu bir video izletti. Videoda Erdoğan'ın bu projelerle alakalı, işte yol, köprü projeleriyle alakalı muhalefeti eleştirdiği, devletin kasasından bir kuruş bile çıkmadığı sözlerini arka arkaya yayınladıkları bir video izlettirdi. Videoda işte Bay Kemal'in kafası bunlara basmaz lafı da vardı. O geçince Kılıçdaroğlu bir tebessüm etti. Daha sonra Erdoğan da Çanakkale Köprüsü, 1915 Çanakkale Köprüsü'nün açılışında işte verilmiş bir taahhüt var. Ondan daha fazla araç geçerse sorun yok. Az araç geçerse devlet kasasından bunu karşılayacağız dediği, yani bütün söylediklerini tekzip eden ifadesini yayınladı. Epey gülüşmelere ve alkışa sebep oldu. Türkiye 3,5 yılda Kemal Kılıçdaroğlu'nun aktardığı rakamlara göre 68 milyar dolar sadece faiz ödemiş ki AKP ve geleneğinin faize ne kadar karşı olduğunu biliyoruz. Dediğimiz gibi Furkan Vakfı yine gündemindeydi. Cumhuriyet tarihinde ilk kez başörtüler bu kadar ağır bir zulümle karşı karşıya dedi. <laughs> Bence doğru bir ifade. Hani 28 Şubat'ta yaşananlar biliyoruz ama gerçekten başörtüler ilk defa bu kadar kötü bir durumda. Şimdi iktidara destek veriyorsunuz, zaten zulmün yanındasınız. Kötü. İktidara desteklemiyorsunuz ama kıyafetinizden dolayı insanlar sizi AKP'li muamelesi yapıyor. Gerçekten katlanabilecek bir zulüm değil.
Bu Kılıçdaroğlu'nun askeri öğrencilere gönderdiği selamla alakalı diğer Türkiye'de kendisini muhalif olarak gören gazetelerde, yayınlarda bu kısım yer almadı. Kavala ve Demirtaş onlara da beraber söylemiş, askeri öğrenciler o paketin içerisindeydi. Az kaldı dedi. Kılıçdaroğlu grup toplantısında iki önemli ayrıntı vardı. Bir işte askeri öğrencilerdi. Onlarla alakalı bir ayrıntıyı daha sonra konuşacağız. Ama AİHM'de biliyorsunuz AKP AİHM kararlarını uygulamıyor. Kılıçdaroğlu dedi ki partide de çatlak sesler çıkmaya başladı dedi. İşte o çatlak ses neyi kastetti? Onun bilgisini verelim. Hayati Yazıcı, Erdoğan'ın çok eskiden arkadaşı, avukatı. Nereden avukatı? Akbil davasından. Akbil davasında Erdoğan'ı kurtaran ekibin içinde yer alıyordu Hayati Yazıcı. Hande Fırat'a verdiği röportajda demiş ki bu AİHM, işte şu an ekranında geldi. AİHM kararını karşılayacak bir formül bulunmalı. Malum Kavala'dan dolayı Türkiye yaptırımlara doğru giden bir süreç başlamıştı. Bununla alakalı bir formül bulunmalı dedi. Yani kuralları uygulayalım. Ahde vefa bir neticede sözleşmeye imza atmışız. Bu mahkemenin önemli paydaşlarından biriyiz. Orada alınan kararı uygulayalım değil de bir formül bulalım diyor. Aslında bir şekilde çatlak ses midir? Evet, çatlak sestir ama zaman zaman AKP'nin Erdoğan'ın çok yaptığı bir şey. Kavala'yı ya da Demirtaş'ı zannetmiyorum ama Kavala'yı serbest bırakacaklarsa kamuoyunu hazırlama, tabanlarını hazırlama gibi şartsız şurtsuz bu kuralları, kanunları uygulamak zorundalar. Çünkü AİHM'in kararları Türk Anayasası'na göre karar Türk mahkemenin üzerinde ama hatırlıyorsunuz Erdoğan biz sadece ve sadece kendi mahkemelerimizi baz alırız. Bizim mahkemelerimiz bize yeter. Kim ne demiş hiç umurumuzda bile değil demişti. Bakalım şimdi Ukrayna Savaşı ile beraber gelenler gidenler, Türkiye ile ilgili bu süreç çok da hızlı gitmeyebilir. Bu kötü haber. Kemal Kılıçdaroğlu asker öğrencilere selam demişti. Selam yolladığı öğrenciler ne durumda? Zaten haksız yere hapisteler, haksız yere tutsaklar, gençlikleri çalınıyor, hayatları zindana çevrildi bir zindanda. Melek Çetinkaya çocuğunu ziyaret etmiş, paylaştığı bir bilgiler vardı. Kaloriferlerin yanmadığı, oğlu iki kazağını üst üste giyerek gelmiş. Dilekçeler toplanmıyormuş, yumurta verilmiyor, yemekler de yarı yarıya düşmüş. İşte o Kılıçdaroğlu'nun selam yolladığı asker öğrenciler bu durumda ki Silivri'de kalan herkes de aynı durumda demektir. Bu Kılıçdaroğlu FurkanVakfı ile alakalı grup toplantısında konuştu. Pazar akşamı olay yaşandığında hep şu beklenmişti. Yani çıkıp Meral Akşener'le beraber bu kadınları dövmeyin, bu insanları vurmayın çıkışı yapabilirdi. Ben <laughs> bir yazı yazmışım, demiştim yani susarlar, en son işte salı günü grupta konuşurlar. Tamam.
Grupta bunu gündeme getirmiş olmanız olumlu ama olay yaşandığında neredesiniz? Yani hem helalleşmeden bahsediyorsunuz, hem herkesi kucaklamadan bahsediyorsunuz. Ama olay yaşanırken o bütün şiddetiyle hiç yoruma bile ihtiyaç bırakmayan görüntüler varken çıkıp tepki koymak çok daha etkiliydi. Samimiyet testi açısından da bu arada CHP'lilerin Furkan Vakfı gönüllülerine işkence yapan, şiddet uygulayan polislerle alakalı suç duyurusunda bulunduğunu da ifade etmiş olalım. Partinin bir tanesi suç duyurusunda bulunurken başka bir partide destek çıktı. Hangi parti olduğunu tahmin ediyorsunuz. Bahçeli. Bahçeli salıdan salıya <laughs> konuşuyor. Benim programımda salıdan salıya. Yani ne büyük bir talihsizlik. Her hafta Bahçeli haberi sunmak durumundayız. Bazı yorumlarda görüyorum ya Bahçeli'yi dinlemesek duymasak olur mu? Hükümete bakan vermişler. Mafya onlara bağlı. İşte o terör estiren polisler artık. Polis denir mi onlara bilmiyoruz. O terör estiren serserilerin ideolojik lideri. O yüzden Bahçeli önemli. Bakalım Bahçeli ne demiş, üzerine konuşalım.
Sözde vakfın meczup başkanının İçişleri Bakanımıza yönelik izansız saldırıları, iffetsiz hakaretleri ve hayasız itibar suikastleri bizim nezdimizde yok hükmündedir, hatta ayaklarımızın altındadır. Sayın Süleyman Soylu, soy ismi gibi soyludur. Görevini de layıkıyla yerine getirmektedir. Türk polisi görevinin gereğini yapmış, Müslüman görünümlü bir avuç münafığa, sokakları karıştırmak isteyen sayıca küçük bir azınlığa Türk devletinin yaptırım gücünü göstermiştir.
Türk devletinin yaptırım gücü zavallı başörtülü kadınlara geçiyor. Zaten yerde olmuş, eğilmiş insanların kafasına copla vurarak, yani bu mu devletin gücü? Hani konuşmaya bile değmez. Ne ağzı Müslümana dönüyor ne münafık demeye dönüyor. Ama ilginç, bir avuç Müslüman görünümlü münafık dedi Bahçeli. Tabipler Birliği yine hedefindeydi. Biliyorsunuz Bahçeli geçen hafta konuştuktan sonra Şebnem Korur Fincancı hakkında suç duyurusunda bulundu polisler. Sebep de Erkam Tufan Aytav'ın programına katılmış. Kaçıncı katılışı ben saymadım ama bu kez suç görmüşler. İşte Bahçeli'yi neden yayınlıyoruz? Bu yüzden hedef gösterdiklerinde sonuç alınıyor. Malum Kılıçdaroğlu da cevap vermişti. Köprüyü kullanmayacaksanız yüzerek geçin, denize atlayın dedi. Bahçeli Köprü'nün açılış törenindeydi geçen hafta. Bütün AKP'li vekiller de kendisine çok sevgi gösterilerinde bulundu. Kendisiyle fotoğraflar çektirdiler. Bunu da iletmiş olalım. Şimdi sosyal medyada Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun tweetlerinde gördüm. İlginç bir video.
Hadisenin ne olduğunu ve halk tarafından nasıl algılandığını çok iyi anlatan çok bilgece bir video. Uzun bir videoydu. Biz şimdi biraz daha kısaltılmış halini yayında onu kullanacağız. Ömer Faruk Gergerlioğlu işte bu Nevruz kutlamalarıyla alakalı olarak Erzurum'daydı. Bu arada HDP ile ilgili de bilgi verelim. HDP'nin bugün grup toplantısı yoktu. HDP ile ilgili iki gelişme yaşandı. Semra Güzel, daha önce dokunulmazlığı mecliste kaldırılmış milletvekili vardı biliyorsunuz. Onun AYM bireysel başvurusu vardı. Oy birliğiyle reddedildi. Meclisteki oylamanın kanunları, yönetmelikleri uygun olduğu kararını verdi Anayasa Mahkemesi. Pervin Buldan bugün Elazığ'daydı. Leyla Güven, HDP'li milletvekili, biliyorsunuz birçok milletvekili hapiste, değişik ülkenin değişik cezaevlerinde. Pervin Buldan bugün Leyla Güven'i ziyaret etti. Nevruz yoğunluğu var HDP'de, o yüzden grup toplantısı bu hafta yapılamamıştı. Tekrar Ömer Faruk Gergerlioğlu'na dönersek, o da Erzurum'daydı Nevruz kutlamaları çerçevesinde. Bir kahvehaneye giriyor. Sobada hem ellerini ısıtıp hem de gençlerle sohbet ediyor. İşte gençlere niye ülkemizin gençleri gitsin ki, bu dinamizmi niye kaybedelim diyor. İşte Kanada'ya gidenler var. Niye oraların yaşlılarına bakılıyor? Niye onlara hizmet ediliyor gibi serzenişte bulunuyor. Karşılıklı dertleşiyorlar. O gençler de söylüyor. Zaten nüfus yaşlanırsa bu kötüdür diyor. Sosyoekonomik olarak da kötü. İşte gençlerin bizim ihtiyacımız var. Yoksa işte emekli maaşıydı, şuydu buydu. Ekonomi adına da nüfusun yaşlanması kötü diyor. Tam o sırada başka bir genç de Ömer Faruk Gergerlioğlu'na çok güzel bir tespitte bulundu. Şimdi videoyu beraber seyredelim.
Öyle bir sistem getirmişler Sayın Vekilim. Kürtsen PKK'lısın başı kaldırdın mı? Türksen FETÖ'cü.
Değil mi?
Aynen öyle. Yani öyle herkes sindirmiş.
Böylece bütün muhaliflerini temizliyor. Aynen.
Tam anlaşıldı mı? Diyor ki oradaki vatandaş, öyle bir sistem geliştirmişler ki diyor, eğer Kürtsen seni PKK'lı ilan ediyorlar, Türksen FETÖ'cü ilan ediyorlar. Gerçi FETÖ'cü ilan etmek için Türk olmaya gerek yok. Alman'ı da gerekirse Ukrayna'da işte Zelenski'yi de FETÖ'cü ilan etmişti malum, iktidarın başka bir ortağı. Ama gerçekten bu sıkışmışlık, herkese terörist, herkese suç atfetme, vatan haini, bu artık çok fazla oldu ve artık taşıyor. İnsanlar gerçekten bir köy kahvehanesine girdiğiniz zaman bundan artık sırtları sıyrılmış, işte Kürtsen PKK'lı, vatan haini, bölücü diye etiketliyorlar seni. Eğer Kürt değilsen başka bir şey buluyorlar. İşte en şu an yaygın olan FETÖ'cü. Eğer bu düzen değişmezse, bu rejim değişmezse yarın öbür gün başka bir şey bulacaklar. Ama bir köy kahvehanesinde vatandaş sohbetinde gerçekten Çok doğru bir <laughs> sosyolojik tespite beraber tanık olduk. Şimdi bu saçma sapan FETÖ tanımlamalarıyla alakalı demişken Stockholm Center for Freedom, İsveç'te faaliyet gösteren İnsan Hakları Gözlem Kuruluşu önemli bir rapor yayınladı. Kanunsuz suç olur mu? Kanunsuz ceza olur mu? Diyeceksiniz bu nasıl bir şey? Aslında bu bir evrensel kaide. Kanunda belirtilmeyen bir şey suç olamaz. Ama Türkiye'de özellikle 15 Temmuz'dan sonraki davaları inceleyen bu raporda kanunen suç olmayan şeyleri işte TCK 314 bu silahlı örgüt suçunu düzenleyen ceza maddesi, her şeyi buraya sokmuşlar işte. Gazeteye abone olmak, çocuğunuzu koleje göndermek, bankaya para yatırmak gibi normalde dünyada evrensel hukuk kurallarına göre asla ve asla suç olmayan şeyi kanunda da yer almadığı halde insanlara ceza veriyor. Bu davaları incelemişler. Çok çarpıcı istatistikler var. Özellikle bu konularda araştırma yapanlar, bu konularla alakalı ilgi duyanların mutlaka okuması, paylaşması, ilgili bulundukları ülkelerde ilgili kurumlarla da paylaşmaları oldukça önemli. SCF'nin bu son raporu, SCF'nin bundan bir önceki raporu da Interpol'le alakalıydı. Türkiye'nin bu Interpol sistemini nasıl suistimal ettiği, insanlara ne kadar haksız bir şekilde işte pasaportunuz çalındı ya da arama kararı çıkartmak için nasıl hukuksuz bir mücadele verdiğiyle alakalıydı. O rapordan sonra bu rapor geldi diyelim. Stockholm demişken Stockholm'dan bir haberle bugün veda edelim size. Biliyorsunuz gazeteci meslektaşımız Ahmet Dönmez Cuma günü çok alçak bir saldırıya uğramıştı. Kızını okuldan alıp eve gelirken arabasını arkadan çarpıp o işte Türkiye'de çok sıkça rastladığımız arabadan çıktıktan sonra da kafasına sert bir cisimle vuruldu. Hastanedeydi, hala hastanede müşahede altında. Ailesi sağlık durumuyla alakalı bilgileri paylaşıyor. Ahmet Dönmez'in Twitter adresinden takip edebilirsiniz. Bugün de hastanede müşahede altında kalmaya devam ediyor. İsveç'te gazeteler olaya geniş yer ayırdı. İsveç otoritelerine bu işin çözülmesiyle alakalı çağrıda bulundu. Yaklaşık bundan bir yıl önce de diğer bir İsveç'teki gazeteci Abdullah Bozkurt, Nordic Monitör'ün genel yayın yönetmeni de yine alçak bir saldırıya uğramıştı. Onunla alakalı failler bulunamamıştı. İsveç devletine çağrıda bulunan haberler çıktı. Yerli ve yabancı, yerli derken İsveç'tekini kastediyorum. Ben de Stockholm'luyum biliyorsunuz. Yoksa Türkiye'deki Gazeteciler <laughs> Cemiyeti'nin canı cehenneme. Yerli ve yabancı meslek kuruluşları da bu olayı duyurdular diğer gazetecileri ve kamuoyuna. Onlar da İsveç hükümetine çağrıda bulundular. Dileriz en kısa sürede Ahmet Dönmez sağlığına kavuşur ve en kısa sürede bu failler de yakalanır. Soylu'nun köpekleri biliyorsunuz tehdit etmişti.
İsveç'te olduğunu güvenme, 24 saat içinde kafanı keseriz gibi tehditler almıştı. Ahmet Dönmez de bu tehditleri yayınlamıştı. Maalesef bu üzücü olay gerçekleşti. Şok edici diliyoruz. Acil şifalar diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bugünlük de bu kadar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Çok yol gösterici. Bunu beğenirseniz, isterseniz de beğenmeme butonuna basarsanız başka insanlara ulaşmaya etkisi olduğunu söylüyor bu işi bilen arkadaşlar. O yüzden bunları sık sık hatırlatıyoruz. Haftaya salı tekrar görüşmek üzere.